Atlantic City'den herkese merhabalar. Bugün Work and Travel öğrencilerimizden Berk'le beraberiz. Berk merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler siz.
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün senin deneyimlerini dinlemek istedik. Yaklaşık bir aydan fazla olacak Amerika'dasın.
Evet. Hı hı. Evet.
Öncelikle kendini tanıtarak başlar mısın bize? Nereden geliyorsun, nerede okuyorsun?
Tabii ki. Ee, ben Berk Aydın, e, yirmi bir yaşındayım. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık ikinci sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
üçüncü sınıf oldum. Ee, bir aydır da şu an Atlantic City'de çalışıyorum.
Peki nerede çalışıyorsun? Çalıştığın işletme neresi Berk?
Ee, ilk iş olarak şu an e, Ocean Casino Resort'ta housekeeper olarak çalışıyorum. E, ikinci işimde gördüğünüz gibi e, Puglia İtalyan restoranında şu an busser olarak çalışıyorum.
Evet, şu an Berk'i zor bir şekilde izin alaraktan beş dakikalığına aldık. Bu restoranda busser olarak, yani komi olarak çalışıyor. İlk işinde housekeeping yapıyorsun. İkinci işinde food runner busser olarak çalışıyorsun.
Evet. Hı hı. Hı hı, evet.
Ortalama günde kaç saat çalışıyorsun?
Ee, sabahki işimde sekiz saat çalışıyorum. Burada da sabah dok- sabah dokuzda işbaşı yapıyorum.
Kaçta başlıyorsun? Günlük rutinin nasıl?
Sabah sekizde uyanıyorum. Bir saat önceden gidiyorum yine de. Ee, beşte işim bitiyor. beş buçuk beş kırka doğru buraya geliyorum. dokuz buçuk, on buçuk ya da on bir buçuk o günün yoğunluğuna göre çıkıyorum.
Değişiyor.
Aynen.
Yani ortalama günde on üç saat civarı çalışıyorsun.
on üç saate yakın çalışıyorum, evet.
Peki birazcık ilk işinden bahsedecek olursak Ocean Casino Resort'ta çalışıyorsun.
Hı hı.
Nasıl, memnun musun Ocean Casino Resort'tan işletme olarak?
Evet. Ocean çok büyük bir yer zaten. Ee, Boardwalk'taki en muhteşem görünen bina olabilir bence. İç, e, işletmesine de çok fazla, e, işçisine de çok önem veren bir yer. O sebepten dolayı çok mutluyuz biz arkadaşlarla beraber.
Evet. Açıkçası hani herhalde Atlantic City'deki en şanslı işletme diyebiliriz Ocean Casino'yu.
Evet, evet.
Peki burada Fulya'da da çalışıyorsun.
Evet, çalışıyorum.
Buradaki çalışma ortamından memnun musun?
Ee, çalışma arkadaşlarım çok iyiler. Hepsi yabancı oldukları için e, ilk başta biraz zorlansam da çok güzel bir deneyim katıyor bana. Özellikle İngilizce konuşma açısından.
Hı hı.
E, ilk işimde biraz daha az konuşuyorum tabii ki.
Evet.
Daha bireysel bir iş olduğu için. O yüzden ben çok memnunum buradan.
Peki Berk, genel olarak ilk kez Amerika'ya geliyorsun değil mi?
Evet, ilk kez.
Bir değerlendirmede bulunmanı istesek, Amerika senin gelmeden önceki beklentilerini karşıladı mı? Ya da böyle herhangi bir hayal kırıklığın veya işte çok şaşırdığın bir şey oldu mu?
Hayal kırıklığı tam olarak olmadı. Beklediğimden bir tık daha iyi bence. Özellikle akşam işten çıkarken tek başıma e, eve dönerken bisikletle şarkı dinlerken o hayalimdeki ortamı aslında yaşamış oluyorum.
Yaşamış oluyorsun.
E, Ben çok memnunum şu an. E, Hatta nasıl Türkiye'ye döneceğimi falan düşünüyorum bazen. Böyle üzülüyorum.
Bayağı alıştın yani.
Aynen, bayağı alıştım.
Evet. Peki Atlantic City'yi önerir misin Work and Travel'a gelecek olan öğrenci arkadaşlara?
Hı hı. Atlantic City çok küçük bence. Yani aslında küçük değil ama bizim için küçük. Yani çalıştığımız yerler hep İstanbul için aynen daha küçük oluyor.
İstanbul'da yaşayan biri için tabii ki.
Ama bence güzel bir yer. Özellikle Boardwalk'ta sabah bisiklet sürmek mükemmel bir keyif. Ee, iş olanakları da çok fazla çeşit var. Bu yola e, yine arkadaşlarla arıyor herkes.
Ortalama güzel diyebilirim, yani memnunum ben.
Peki Amerika'ya geldiğinden bu yana seni şok eden bir şey oldu mu? Ya bu nasıl olur diye. Yani bu kültürel anlamda olabilir, ikili ilişki anlamında olabilir. Yani coğrafi olarak veya işte mimari olarak çok şaşırdığın bir şey oldu mu?
Hı hı. Hı hı. Bir mimar olarak aslında mimarisini beğendim. Hepsi e, hayalimizdeki Amerika evleri. Kültürel olarak da İtalyanlar çok fazla samimiler bize kıyasla. Ona çok şaşırdım. Ve buradaki e, kavga kültürü çok şaşırttı beni. Yani çok saygılı bir şekilde kavga ediyorlar bize kıyasla. Bunlar ilginç.
Evet, fiziksel temas olmuyor genelde.
Evet. Evet, hiç olmadığı için çok, evet, evet.
Sözlü biraz daha kavgalar oluyor. Peki Work and Travel'a gelecek öğrencilere bir tavsiyede bulunmanı istesek. Yani mu- muhakkak gelmeden önce çeşitli korkuların, endişelerin, tereddütlerin birçok şey vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geldin, burada yerleştin, düzenli bir hayatın var artık.
Hı hı.
E, nasıl bir tavsiyede bulunmak istersin?
E, Bence süreç boyunca yaşadıkları her şey buraya gelince tamamen bitiyor. Burada yeni bir sayfa kurulmuşçasına kendi düzenlerini baştan kuruyorlar. Bence tabularını yıkabilme yetisi kazansınlar buraya gelene kadar.
Hı hı.
Çünkü burada e, çok farklı insanlarla yaşıyorsunuz, çok farklı işlerde çalışıyorsunuz. En basit kendi ana dilin olmayan bir yerde çalışıyorsun. Bu bence insanı en çok e, geliştiren şey. Bu alışılmışlığın dışına çıkabilmeyi kendilerini kazandırırlarsa çok rahat bir süreç geçirirler bence.
Yani konfor zonundan çıkıp biraz daha e, kabuğunu kırmak gerekiyor diyebiliriz.
Aynen. Evet. Evet, evet.
E, sürprizlere hazır olmak gerekiyor. Her şey mükemmel, dört dörtlük diyemeyiz.
Olmuyor. Evet.
Kesinlikle gündelik hayatta zorluklar var.
Evet.
Önemli olan da bunları aşabilmek zaten bir noktada.
Tabii ki.
Peki en çok görmek istediğin yer neresi Amerika'da?
Şu an New York'u görmek çok istiyorum.
New York.
Yani henüz oraya ulaşamadık. Ee, bu hafta sonu bir arkadaşlarımız gitti, e, off olanlar. Onların fotoğraflarını gördük ve çok kıskandık şu an tüm ev olarak. Ee, şu an oraya gitmek çok istiyorum.
New York o zaman.
Aynen.
E, evinden memnun musun? Nasıl nasıl bir evde kalıyorsun?
Hı hı.
Ortalama olarak
Hı hı.
evden işe gidişin vesaire bunları nasıl yapıyorsun?
Hı hı. Ee, evimden memnunum ben. Ben umduğumdan daha iyi bir evdeyim şu an. Ee, bir giriş katı artı bir de iki katı olarak işte üç katlı bir evdeyiz şu an. Ee, çoğunluğu olarak Türk'üz. Ee, bu sebepten dolayı e, evde Türkçe konuşuyoruz ama arkadaşlarımız da olduğu için mecburen İngilizce'de dönüyoruz. O konuda hiçbir sıkıntımız olmuyor. Türklerle yaşamak benim için daha iyiydi. Ben çok korkuyordum. Başka bir kültürden birileriyle evin içinde yaşayabilmek zordu.
Zor olacak. Evet.
Çalışmak ayrı bir zorluk zaten. Ama şu an ben memnunum. Evim yürüyerek işlerime gitmek zor. Özellikle ilk işim daha zor. Ee, otobüsler ve minibüs tarzı şeyler kalkıyor. Bisikletle gidebilirsiniz.
Bisikletle ne kadar sürüyor?
Bisikletle on üç dakika falan sürüyor ortalama.
on üç dakikada Ocean Casino'ya gidiyorsun.
Aynen. Aynen oraya gidiyorum.
Buraya ne kadar sürede geliyorsun evden?
Ocean'dan burası bir yirmi beş dakikayı buluyor ama evden burası yedi dakika falan oluyor neredeyse.
Evden burası yedi dakika. Yani yaklaşık on beş dakika bisiklet sürme mesafesinde alternatifler, işler mevcut, gidip gelebiliyorsun.
Aynen. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Peki çok da fazla tutmayalım. Bayağı restoranın içi dolu.
Hı hı. Evet, bugün cumartesi kalabalık.
Ee, çok teşekkür ediyoruz Berk.
Ne demek, rica ederim.
Atlantic City'den herkese selamlar, hoşça kalın diyoruz.
Selamlar.